Merhaba arkadaşlar. Bilinmeyenler kanalına hoş geldiniz. İyi dinlemeler. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Selamın aleyküm kardeşim. İsmimi vermek istemiyorum. Benim yaşadıklarımın tümü bir küp altın yüzünden oldu. Dedemin bulduğu o bir küp altın yüzünden. Gel gelelim dedemin bir küp altını nasıl bulduğuna. Babaannem cinler sayesinde 4 küp altının nerede olduğunu öğrenmiş. Babaannem önceleri hiçbir sağlık problemi olmadığı halde henüz 35 yaşında ani bir şekilde ölmüş. Ölmeden dakikalar önce de dedeme 4 küp altından sadece bir küpünün nerede olduğunu söylemiş ve çocuklarıma eşit bir şekilde paylaştır diye dedemi tembihlemiş. Ancak dedem o bir küp altını çarçur etmiş. Bir kısmını dolandırıcılara kaptırmış, bir kısmını borçlarına yatırmış, bir kısmını zevki sefa için harcayıp bitirmiş. Babaannemin sözünü dinlememiş anlayacağınız. Şimdi ise bütün köylü geriye kalan o 3 küp altının peşinde. Her yeri arayıp tarıyorlar, altınlar nerede diye, ama bulamıyorlar. Şimdi benim yaşadığım olayları anlatmaya çocukluğumdan başlıyorum. İlk olarak havale geçirmelere başladım. Ve bu sırada babaannem rüyalarıma girip seni yanımıza alacağız, bizim olacaksın, bizim olacaksın diyordu. Bir keresinde çok şiddetli bir kulak çınlamasıyla uyandım ve tavana baktım. Tavanda tren vagonu gibi bir takım varlıklar daire çizerek dolanıyorlardı. Garip sesler duymaya başladım. Örneğin gecenin bir vakti atlıların koşma seslerini duyuyordum. Çocukluğum hep şiddetli baş ağrıları, burun kanamaları, ateşli hastalıklar ile geçti. Hala da devam ediyor. Yine çocukluğumda bembeyaz bir yılan hep etrafımda dolaşır, bacağıma sarılırdı. Ama bana zarar vermezdi hiçbir şekilde. Hele hele bir gün bunu yazarken tüylerim diken diken oluyor. Allah şahidim ki ister inanın ister inanmayın bir arkadaşımla dışarıda sohbet ediyorduk. Önümüzde dümdüz bir arazi vardı. O arazide mezarlardaki gibi bir tümsek oluştu ve o tümsekten simsiyah bir adam çıktı. Üzerime doğru koşmaya başladı. Ben de koştum, koştum ta ki yorulana dek. Ben yorulup durmak zorunda kaldığımda o adam da durdu. O da bembeyaz yılan gibi bana zarar vermedi. Sohbet ettiğim arkadaşlarım ise o adamı görmedi. Bana neden koştun gittin diye sordu. İşte yıllardır sürecek olan musallatı hayatım bu olaylar ile baş göstermişti. Gelelim şimdiki zamana, yaşadığım olaylara.
Tanıdık biriyle karşılaşıyorum. Selamlaşıyoruz. Sohbet ediyoruz. O konuştuğum adam gidiyor. Sonra aradan bir dakika geçmeden o aynı adam aynı yerde tekrar geçiyor. Yanımdakilere diyorum. Ya bu adam daha demin burada değil miydi diyorum. Yok, biz kimseyi görmedik diyorlar. Kimseye inandıramıyorum gördüğümü. Evimi yanarken görüyorum. Ama evimin yanına yaklaşınca hiçbir problem olmadığını görüyorum. Başıma gelecek olayları seziyorum. Ama net tarihi saptayamıyorum. Ve sezdiğim olaylar bir haftaya kalmıyor, hepsi başıma geliyor. Doğruluğuna, dürüstlüğüne güvendiğim, şarlatan hocalardan olmadığını bildiğim bir hoca, evladım sana yardım etmek isteyen varlıklar ve sana zarar vermek isteyen varlıklar arasında kalmışsın sen dedi. Diğer hocalar ile görüşmek istediğimde bana randevu veriyorlar. Ama sonrasında telefonu bile açmıyorlar. Hele ki bir gün rüyama çok güzel bir görünen kadın ve yanında bir çocuk girdi. Bana bu çocuk ikimizin çocuğu dedi. Ben de neden bu soruyu sorduğumu hatırlamıyorum ama yaşın kaç diye sordum. O da 250 yaşındayım. Müslüman değilim. Ben o altınlar yüzünden buradayım dedi. Sen benimsin. Sana yaklaşanı rahat bırakmam dedi. Ve o güzel yüzlü kadın birden siyah bir köpek görünümünü aldı. Uyandığımda çok korktum. Kanter içinde kalmıştım. Gelelim yaşadığım başka olaya. Ben gece vardiyasında çalışmak üzere işe girdim. Eşim de beni uğurladı. Ben işteyken eşim ağlayarak beni aradı. Sen işe gitmedin mi? Yatak odasında yatıyorsun dedi. Ben de çok korktuğu için babasına durumu izah ettim. Eşimi yanına gönderdim. Bu olay da defalarca tekrarlandı. İnanın yazarken bile içim ürperiyor. Yaşadıklarımın arasında belki de en acayip olan olay şimdi yazacağım olaydır belki de. Çünkü cinler fiziksel olarak da insanlara çok yüksek güçler uygulayabildiğinin ispatıdır. Hz. Süleyman'ın cinlere hanlar, saraylar yaptırdığı doğrular nitelikte bir olaydır. Allah şahidim olsun ki doğru söylüyorum. Yere attığım bazanın üstünde yatıyordum. Gece saat 3 sularında La ilahe illallah diyerek uyandım bir anda. Bir baktım ki yerden yaklaşık 3 metre yüksekteyim. Bunu fark eder etmez yere düştüm. Allah'tan üzerinde yattığım baza çok yumuşaktı. Bir yerim kırılmadı. Yine bir gece saat 3 gibi uyandım. Bir tane kızım var. Ondan da uzun süre ayrı yaşıyordum ve onu çok özlemiştim. Bir baktım ki kızımın aynısından 5 tane var. Normalde korkunç bir olay ama beni mutlu etmişti bu.
Özlem gidermiştim bir nevi. Sanıyorum ki bu olay hocanın da dediği gibi bana yardım etmek isteyen varlıkların işi. Köyümüzde bir dere var. Bu dere çoğu hikayede korku filminde betimlenen türden bir dere. Yani iki dağın arasında 40 metre civarında uçurumların olduğu, harabe bir değirmenin olduğu bir dere. Sonra cinler benim dereye gitmemi istiyor. Hatta o dereye gitmem için beni aşırı derecede zorluyorlardı. Yani o dereye gidersem tüm dertlerim bitecekmiş gibi hissediyordum. Ya da hissettiriyorlardı. O varlıklar her saniye yanımda. Bunu hissediyorum. Ezan sesine bazen tahammül bile edemiyorum. Sonra ezbere bildiğim sureleri okumakta çok güçlük çekiyorum. Örneğin Ayetel Kürsi'yi ezbere biliyorum. Fakat Ayetel Kürsi'yi okumaya başlıyorum. Bir bakıyorum Ettehiyyat'ı okurken buluyorum kendimi. Yine bir gün uyku ile uyanıklık arasında beyaz çarşaflı bir kadın ile erkek yanıma geldi. Bana bizim yüzümüzü görmek ister misin dediler. Ben de evet dedim. Sonra yüzlerini açtılar. Ancak göz bebekleri yoktu. Gözleri tamamen siyahtı ama yüzleri çok güzeldi. Hocanın da dediği gibi bence de bu güzel yüzlü olanlar bana yardım etmek isteyenler. Diğerleri zarar vermek isteyenlerdi. Gelelim olayın bana göre kırılma noktasına. Elleri, ayakları, kolları upuzun. Bacakları yamuk yumuk. 5 tane. Varlık ve köpeği anımsatan bir tane varlık vardı. Bir çember yapıp beni o çemberin ortasına oturttular. Yakında her şey bitecek deyip omzumu sıktılar. Gerisini hatırlamıyorum. Mesela yaşadığım enteresan olaylardan bazıları da şöyle. Daha önce hiç gitmediğim yerlere gittiğimde sanki defalarca gelmiş görmüş gibi nerede ne var biliyorum. Mezarlıklara da gidiyorum. Mezarların toprakları sanki bir lav gibi köpürüyor. Bunları görüyorum. Size biraz da annemden bahsedeyim. Babam vefat ettikten sonra anneme musallat oldular. Geceleri kendi kendine oynuyordu. Evimizi yakmaya çalıştı. Balta ile halamın kocasını öldürecekti. Zor durdurduk. Hayatında hiç sigara içmezdi annem. Bize de sigara içerseniz size hakkımı helal etmem derdi. Bunu diyen kadın günde en az bir paket sigara içer oldu. Bu olayı ben cinler sigara dumanını çok severmiş. Bununla alakalandırıyorum. Artık etrafımızda hiç komşumuz bile kalmamıştı. Çünkü annem komşularımızın ettiği dedikoduları bilirdi ve bunları yüzlerine söylerdi. Buna ek olarak dedikodu yapan komşularımızın suratlarının iğrenç bir şekilde gözüktüğünü de yüzlerine söylerdi.
Yani kimin aklından ne geçiyor bilirdi. Bir gün mahallemizdeki bakkala gittik. Bakkalımız sahtekarın tekiydi. Annemle birkaç tane dondurma aldık. Annem bakkalın yüzüne bakıp senin sağında solunda her yerinde şeytanlar dolaşıyor diye bağırdı ve dondurmaları yere attı. Benim tanıdığım bir kadın vardı. Kendisiyle bir ticaret münasebetiyle alakadar olmak zorunda kaldım. Bu kadını anneme gösterdiğimde annem bu kadına çok dikkat et dedi. Gözüm hiç tutmadı bu kadın dedi. Bir hafta geçmeden kadın bana ağır bir iftira attı. Yaptığı bu şey çok ağrıma gitmişti. 2-3 gün ağır bir depresyona girdim bu kadının yüzünden. Şükürler olsun ki annem bu musallattan kurtuldu. Ben ise her geçen gün daha da kötüye gidiyorum. Sonra yoğun bir intihar etme isteği ve etrafımdaki insanları yaralama dürtüsüyle boğuşuyorum resmen. Bir gün iş yerinde bir kaza geçirdim. Bu kazanın olacağını yoğun bir şekilde hissediyordum. Ama hangi gün olacak, saat kaçta olacak bilemiyorum. Bu tarz hissiyatlarım bir hafta içinde çıkıyordu. Bir kimsenin gıyabına birine dua ederse melekler de aynı şekilde ona dua edermiş. Yani bu hikayeyi okuyan kardeşlerim Allah rızası için bana bir dua etse melekler de onlara dua edermiş. Ne güzel değil mi?